Meclis heyetini ilk defa Türkiye'de ağırlıyoruz. Hem sizleri Türkiye'de görmekten hem de burada külliyede ağırlamaktan duyduğumuz memnuniyeti ben özellikle ifade etmek isterim. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ olun.
Bizim tabii Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye arasındaki ilişkiler zaten
Tartışılmaz.
Tartışılmaz. Hem de hepinizin de malumu zaten.
Evet.
Her şeyiyle aslında şeffaf yürüyen.
Evet.
Hem bu mali, ekonomik ve mali protokol çerçevesinde yürüyen ama onun çok daha ötesinde bir de tüm bakanlıklarımız nezdinde, tüm kurumlarımız nezdinde yürüyen ve meclisten meclise de olan kurumlarımız ve bakanlıklarımızın da ayrıca karşılıklı yaptıkları çalışmalar var. Dolayısıyla çok girift, yani başka belki hiçbir ülkeyle olmayan, hiç kimseyle olmayacak derecede bir bütünlük arz ediyor. Dolayısıyla özellikle hani meclisin buradaki fonksiyonu çok daha önem arz ediyor bu ilişkilerde. Yani bazı buradaki projelerin hayata geçirilmesinde veya özellikle oradaki Kıbrıs Türk'ünün hayatına dokunacak konularda daha hızlı hareket edilebilmesi, Kıbrıs'ın kendi ayakları üzerinde durabileceği bir yapının bir an önce oluşturulabilmesi, üreten bir Kıbrıs'ın oluşturulabilmesi çerçevesinde meclisin duruşu ve meclisin oradaki hani hızlı hareket etmesi son derece önem arz ediyor. Çünkü yapısal değişiklikler gerektiren çalışmalar oluyor. O yapısal değişiklikler olmadığı zaman siz hangi çalışmayı yaparsanız yapın sonuç alamıyorsunuz. Yani bunun en güzel örneklerinden birisi organize sanayi bölgesiyle alakalı. Yani bu pandemi döneminde yaşanılan olay, özellikle hizmetler sektörüyle ayakta duran bir Kıbrıs ekonomisi, hem turizm hem eğitim ikisi birden pandemi döneminde sekteye uğrayınca alternatif bir sektörün, yani üretime, imalata dayalı bir sektörün de ne kadar önem arz ettiği ortaya çıktı. Dolayısıyla biz orada çok hızlı bir şekilde de bu sektörü ayağa kaldıralım istiyoruz sizlerle birlikte. Tüm çalışmaları yapıyoruz. Bunun yasal boyutu son derece önemli. Yapısal dönüşümü. Çünkü mevcut tasarıyla hayata geçtiğinde teknik çalışmalar bize gösteriyor ki 2 gün sonra buranın yürüme şansı yok. Türkiye'nin çok ciddi tecrübesi var ve dünyaya da ihraç ettiği bir yönetim tecrübesi var organize sanayi bölgelerinde. Biz bunu sizlerle paylaşmak istedik. O anlamda biz özellikle hükümetten de sizlerden de geldiğimizde bunu özellikle rica etmiştik ki bu çok önemli. Kıbrıs Türk'ünün de hani bir an önce kendi ayakları üzerinde üreten bir yapıya kavuşmasıyla alakalı ve ihraç eden bir yapıya kavuşmasıyla alakalı.
Yatırımcının teşvik edilebilmesi açısından da önemli. Yani bu sadece bir örnek. Bunun gibi çok farklı alanlar var. Onun da bizim burada hani meclisten meclise ilişkilerin olduğu kadar yürütme ve meclis arasındaki ilişkiler de son derece önem arz ediyor aslında. Ben hani sizin hassasiyetinizi de biliyorum. <clears throat> Zaten yine dostluk grubu olarak da Orhan Bey sağ olsunlar çok yakın ilgileniyorlar.
Evet, oradaydık.
Dostluk grubumuz da öyle. Hatta geçenlerde Kıbrıs'talardı diye biliyorum.
Evet, orada.
Yani bu ilişkiler farklı görüşler olabilir, farklı siyasi partiler mutlaka olacaktır. Bu farklı olması güzelliktir zaten.
Evet, mutlaka.
Orada bir sıkıntı da yok. Ama onun ortak noktası Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ve de Kıbrıs Türk'ünün daha güçlü şekilde kendi ayakları üzerinde durması noktasında da orada bir ortak noktada buluşulabilmesi son derece önemli.
Mutlaka.
Ben bu anlamda da bu ziyareti son derece anlamlı buluyorum. Tekrar hepinize hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım. Tabii biz Meclis Başkanlığı görevine seçildikten sonra ilk yurt dışı resmi ziyaretimizi Ankara'ya yapıyoruz. Bu da ayrı bir mutluluk verici. Tabii Türk ulusunun ayrılmaz parçası olan Kıbrıs Türk halkının sevgi ve selamlarını getirdik aynı zamanda. Bahsettiğiniz gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kalkınması, gelişmesi, anavatanımız Türkiye'nin yapmış olduğu katkılar ve önderlik yadsınamaz bir gerçek. Bu bakımdan Kıbrıs Türk halkı adına müteşekkiriz, teşekkür ediyoruz. Hep söylediğimiz bir şey var. Biz 1571'den beri oradayız. Sonsuza kadar da orada olacağız. Bunu bütün dünyanın bilmesi gerekir. Tabii 50 yıldır süren görüşmeler çıkmaza girdi biliyorsunuz. Cenevre Zirvesi'nde Türk tarafı olarak Kıbrıs meselesi bir milli meselemiz ve Cenevre Zirvesi'nde yeni bir iki devlet, iki eşit egemen devlet temelinde yan yana yaşayan iki devlet temelinde bir çözümü savunuyoruz. Dünyaya bunu hep beraber söyledik. Bu bizim için çok önemlidir. Tabii hep söylediğimiz bir şey vardır. Günün sonunda bir çözüm olacaksa eğer, bu çözümde Kıbrıs Türk halkının ezici çoğunluğunun olmazsa olmazı anavatanımız Türkiye'nin etkin ve fiili garantörlüğüdür. Burada halkımızın büyük çoğunluğu, ezici çoğunluğu burada hemfikirdir. Bunu da vurgulamak istiyorum. Tekrar Burada bulunmaktan büyük mutluluk duyduğumuzu, hüsnü kabulünüz için teşekkür ettiğimizi, heyet arkadaşlarım, Meclis Başkan Yardımcımız Armağan Candan, Divan üyelerimiz Oğuzhan Hasiboğlu, Erek Çağatay Bey, Aytaç Çalıda Bey ve Meclis Genel Sekreterimiz Seral Fırat Hanımefendi ve aramızda biliyorsunuz, tanıyorsunuz Büyükelçimiz Kemal Bey var.
Büyükelçimiz
Tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Yani tabii ben özellikle görüşmeler çerçevesinde bu son derece önemli. Kendi aralarında bir çözüm bulması son derece önemli. Dolayısıyla burada benzer görüşlerin olmasından biz mutluluk duyuyoruz. Bir güç birliğini temsil ediyor. Dolayısıyla Türkiye olarak da biz federal yapıyla başlayan, hatta devletin ismini federal olarak koyan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti var bu çerçevede. Buna rağmen cezalandırılan